En son aldığınız mutlu haber nedir?
Millet hepsi ha oluyor.
En son aldığımız mutlu haber. Ben nikah tarihi aldım. En mutlu haberim buydu.
Benim en son aldığım mutlu haber İstanbul'dan tayinim buraya çıktı. Ona çok sevinmiştim. İstanbul'u sevmiyorum. <laughs> Mecburiyetten oradaydım. Bu tarafa tayin alınca çok sevindim. En son aldığım mutlu haber bu herhalde.
Yeni eve geçecek olmamız.
Yeni eve taşınacağız. Yeni bir hayat. Çok güzel. Sizin?
Aynı şekilde.
Aynı şekilde.
Evet.
Tamam, hayırlı olsun.
Sevdiğimle beraber.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum şu an.
Mutlu haber almadık mı?
Hayır.
Hiç almadık. Hemen sana geçiyorum. Sana sorayım, en son aldığın mutlu haber.
Ben de almadım.
Hiç. Ki nasıl haber mutlu eder? Ne alırsın?
Para.
Para. Sadece para mı?
Şu an öyle.
Hemen şimdi aldık biz zaten. Bak biz 40 senelik birbirini görmeyen arkadaşlarız, okul arkadaşlarıyız. Hemen buluştuk. En mutlu haber benim için bugün. En kötü haber bir iş çamaşırı alayım dedim. 75 lira Türk lirası, isyan ettim.
Hiç almadım. Yani bu pahalılıkta hiç kimse mutlu değil ki biz alalım. Hiç kimse mutlu değil. Yani çocuklarımın iyi olması o beni mutlu ediyor. Başka yani mutlu bir haber yok.
Beşiktaş'ın şampiyonluğu.
Çok mutlu olduk.
Evet, çok.
Çok güzel. <laughs> Teşekkürler.
Gelinimin hamile olması.
Evet, kız mı erkek mi öğrendik?
Erkek.
Yani oldum tabii ki de. Oğluma sünnet tarihi aldım. Ona mutlu oldum mesela.
Çocuklarımın doğması en mutlu haberim oydu yani.
Olur. Sizin?
Yani benim şu an aklıma gelmiyor hiç. Yok. <laughs> Yani şu an hiç aklıma gelmiyor.
Oho, çok zor bir soru bu ya. Çok zor.
Çok zor mu? Neden?
Tabii. Mutlu haber alamadık ya.
Neden?
Nasıl neden? Ya soruya soru cevap veriyorum. Ben sana cevap veriyorum. Alamadık diyorum ama. Yok.
Yok.
Ha.
Neden mutsuzuz?
Onu da bilmiyoruz ki.
Türkiye en sinirli ikinci ülke seçilmiş. Doğru mudur sizce?
Vallahi doğrudur ya. Ben kendime bile sinirleniyorum bak işte o kadar. Vallahi benim yapımda var galiba. Başkasını bilemem de. He vallahi.
Allah iyiliğini versin. En son aldığım mutlu haber mazot düşmüş.
Sizin vardır ya en son aldığınız mutlu.
En son
Mutlu haber mutlu olması.
<laughs> Evet. Herhangi bir mutlu bir haber almadım şu an.
Almıyor muyuz mutlu haber? Neyle mutlu oluruz?
Neyle mutlu oluruz? Güzel soru.
Abi gelirse mutlu.
<laughs> Aynen, abim gelirse mutluyum.